Ee, heyecan var mı diye bana sormuşlardı. Hayır yok demiştim, çok sakinim ama şu an çok <laughs> heyecanlıyım. Ee, ben aslında beni hayatımın dengesinde tutan e, ve o dengeyle birlikte ilham aldığım ve e, bu ilham sonucu çok fazla bağ kurduğum kahramanlarla sizi tanıştırmak istiyorum. Bunlar e, benim kahramanlarım, e, benim hayatımın içinden geçen ama hiç bitmeyen e, hayallerim ve e, bazen dönüp baktığımda o kadar güzel bir çevre oluşturmuşum ve o kadar güzel hayaller edinmişim ki onlar her zaman benim içimde yaşayan ve e, bazen de gidip hala görmek istediğim e, gerekli kültürler, gerekli e, insanlar ya da e, diğer etkenler. Ben bir fotoğrafçıyım, seyahat fotoğrafçısı ve e, aynı zamanda bir hikaye anlatıcısı. Yani şimdiki deyimle e, travel photographer ya da e, storytelling. Yani ben hikayeleri takip ediyorum. Bu sadece bizim için, bizim ülkemizin sınırlarında olan hikayeler değil, e, diğer yurt dışındaki kültürler, bazen e, bir balıkçı kayığı, e, bazen e, bir insanın hayatı ya da bir bakış beni zaten onlara götürmeye yetiyor. E, Pakistan seyahatimle ilgili e, ileriki slaytlarda konuşacağım. Çünkü orası benim için aslında dengemi korumam gerektiği, fakat e, nasıl gittiğimde ve nereye gittiğimde ne yapacağımı bilemediğim bir bilinmezlik gibi bir şeydi. Sizi e, Ayşe ile tanıştırmak istiyorum. Ee, diğer adı da Zehra. Ben ona Zehra demek daha hoşuma gittiği için hep Zehra adını verdim ve söyledim. Zehra'yı iki bin on yedi yılında Muş'un bir köyünde fotoğrafladım. Köyde yaşayan, işte Muş'un o soğuk şartlarına, e, yoğun kış şartlarına ayak uydurmak zorunda kalan çok ufak bir kızdı. yedi yaşında bir kızdı. Geçen sene gittiğimde Zehra ne güzel ki beni hatırladı.
Ben de Zehra'yı hatırladım. Ee, çok uzun bir süre sohbet ettik. Aslında onun merkezine hayat e, tının ortasına yerleştirdiği bir soru vardı. Ve beni her zaman çok etkilemişti o. Ee, o zaman aslında ne kadar e, harika bir iş yaptığımı ve ne kadar çok bu insanlardan ilham aldığımı fark ettim. Zehra bana bir soru sordu. Abla dedi, nasıl bir şey? Denizi hiç görmeyen birini düşünün ve ben o an e, ne diyeceğimi de bilemedim. E, aslında deniz belki de Zehra'nın sözleri gibi bir şeydi. E, Zehra hiç köyünden çıkmayan, e, taşımayla okula gitmeye çalışan, belki dokuz ya da on e, kardeşten sadece biri. Aslında bizim kayıp kimliklerimiz, dengeye oturtmaya çalıştığımız Güneydoğu'nun o köylerinde yaşayan kayıp kimliklerimizden biri. Benim e, portre çekmek her zaman en çok sevdiğim e, tarzlardan biri. Çünkü onlarda çok hikaye buluyorum. Pakistan'da çekmiş olduğum bu portre gibi bir e, kiremit fabrikasında çektim. Ne yaptığımı anlamayan bir sürü insan etrafımda ve neden fotoğrafını çektiğimi sorup duruyorlar. Ne var biz de çekeceğiz? Çünkü onlara göre fotoğraf çekmek, bir masa başında oturmak, arkadaşlarıyla otururken bir fotoğraf çekmek, kendisinde fotoğrafa değer aslında hiçbir şey olmadığını bana bütün bir ifadeleriyle anlatmaya çalıştı ama aslında benim merkezimde olan, ilham aldığım, e, hayatımda belki de hiç görmediğim, tanık olmadığım e, hayatlar yaşayan bir sürü hikaye. Bu onlardan sadece biriydi ve sonrasında yanıma gelip birçok kiremit fabrikasında çalışan işçi e, ne çektin? Ben bunu görmek istiyorum. E, neler çektiğini görüp kendilerine bakmak isteyen bir sürü e, insan. Bu benim için çok etkileyici anlardan biriydi. E, fotoğrafçı kendi fotoğrafını da çekemez derler ya, terzi kendi sökemez dedikleri gibi. E, bu da böyle benim için habersiz çekilmiş ama bende çok derin izler bırakan bir fotoğraf oldu. Ve Çin. Çin'e ziyaretim gene e, uzun bir süre araştırma yaptığım sırada hayatımın merkezine bir anda oturttum. Çin ve balıkçılar ve ben bu balıkçıları mutlaka görmeliyim, hayatlarına şahit olmalıyım, nasıl balık tuttuklarını görmeliyim. Çünkü dünyanın birçok yerinde çok farklı tekniklerle balık tutan insanlar var ve bu benim kesinlikle kadrajıma girdi. Ee, ve Çin seyahatimde de sadece bu balıkçıları çekmek için e, Çin'i ziyaret ettim. İnanılmaz deneyimler.
e, merkezimi değiştiren inanılmaz e, yaşantılar, hayatlar, e, bunların hepsini e, Çin'de bu balıkçılarla birlikte sabahın çok erken saatlerinde kalkarak e, fotoğraflamaya başladım. Fotoğraf ışık demek. Işık dengenin merkezi demek. E, ben bir ressam değilim ya da bir yazar değilim, kalemim ya da fırçam yok ama e, her zaman ışıkla çizdiğim fotoğraflarım var. Işık bizim için, biz fotoğraflar için her zaman çok kıymetli ve değerli olan bir şeydir. Ee, Çin benim için çok güzel deneyimler bıraktı. Hayallerime, e, yaşantı tarzıma, e, bakış açıma çok farklı değerler kattı. Onun için e, gerçekten inanılmaz deneyimlerle Çin'den ayrıldım. Ve, ve, ve benim her zaman e, takip ettiğim, artık bitmekte olan ya da bir şekilde hayatlarını devam ettiren e, kadınlara ait görseller. Myanmar bunun için çok iyi görsellerden biriydi, Padong kadınları. Aslında hikayeleri çok farklıydı. Ee, ilk önce onlarla başladım. Eskiden e, erkekler tarafından kaplanlara yem olarak atılan bu kadınlar e, kendilerini korumak için boyunluk takmaya başlamışlar. Ve o boyunluklar daha sonra kendilerine bir güzellik sembolü olarak kalmış. Ve şu anda bunu sadece güzelliğin, belki de eskiye yaşantının e, direnişi olarak kendilerinde devam ettiriyorlar. E, Padong kadınları gerçekten ilginç yaşantı ve yaşamlarıyla e, dolu hikayelere sahip bir kültür. E, inanılmaz e, zorluklara e, göğüs germişler. Ama şimdi yaptıklarını biliyorlar ve hayatının merkezine bunu sadece güzellik olarak oturtmuşlar. Geçmişle gelecek arasındaki o dengeyi bulmuşlar ve sadece güzellik için takıyorlar. Ama şöyle bir sıkıntı var. Burada sorguladığım tek şey şu oldu. Hiçbir zaman çıkaramıyorlar bu demir halkaları. Çünkü çıkardıkları anda boyunları kırılıyor. O yüzden de e, güzellik uğruna da bunu merkeze oturtmak, hayatında e, bunu devam ettirmek nasıl diye de e, sorgulamadan tabii ki edemiyoruz ama maalesef ki Padong kadınları böyle. Ve İran. İran inanılmaz bir kültürdü. Kültürün onlara dayattığı fakat daha sonradan bir sır olmadan taktıkları maskeli kadınlar.
Maskeli kadınların da hikayeleri böyle. Saldırılara karşı korunmak için, kendilerini e, korumak için e, ve erkek gibi gözükmek için taktıkları bu maskeler. Yıllar öncesinden gelen bir şey ama şimdi sorarsanız güzel olmak için takıyorum diyor. Artık benim geçmişle gelecek arasındaki kurduğum bağ sadece güzel olmak için. Ve bu maskeler bu kadınların hiçbir sır saklamadan, geçmiş yaşantılarını sorgulamadan, yaşadıklarını, hayatlarını korumak zorunda olduklarına inanmadan taktıkları maskeler. Sadece güzel olmak için. Maalesef ee, geçmişten gelen ve şu ana kadar da hala de, devam eden e, bu kültürler de e, şimdiki izleri yaşadığımız zaman ve aradaki bir dengeyi kurduğumuz zaman e, artık dengeleri sadece e, bu maskelerin kimliklerini belirlemek için, hayatlarında o eski sırları ortaya koymamak için takmış oldukları e, maskeler. Evet, yaşamak zor ama hayatlarını bu şekilde sabah kalkar kalkmaz maskelerle yaşıyorlar. Ve Pakistan. Hayatımda e, bir seyahat planlamadan önce mutlaka onun araştırmasını yapıyorum. Pakistan'la ilgili hiç böyle bir şey yapamadım. Çünkü nereye gideceğimi bilmiyorum. Nasıl bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Çin'de bunu yapabildim, İran'da bunu yapabildim. Ama Pakistan'da kendi duygusal yanımla, e, düşünce tarzımla, yaşam tarzımla oranın insanıyla nasıl denge kuracağını bilemedim. Bu benim için çok zor bir seyahatti. E, ve sadece e, Kalaş halkını e, gözlemlemek için oraya çok gitmek istedim. Sonuç mu? Aç kaldığım neredeyse on beş gün. E, temiz çarşaflar istediğimde, otel tarafından değiştirilmesini istediğimde yattığımdan daha e, kirli çarşafların bana gelmesi. Ya da e, belki de dünyanın en tehlikeli yolları arasında yer aldığım, yüz kilometrelik yolu e, askerlerin korumasıyla gittiğim e, inanılmaz e, bir yerdi. Çünkü tam IŞİD bölgesinin sınırıydı. Tam Afganistan sınırıydı ama insan e, ve bir fotoğrafçı olursanız ya da bir seyahat ya da bir hikaye anlatıcısı olduğunuz zaman bu hikayeleri merak ediyorsunuz ve bu hikayelerin peşinden gitmek istiyorsunuz. Sonuç ne olur? O sırada dengeyi koruyamıyorsunuz zaten. Ne düşünüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Orada ne yapacağım? Hayır. İstediğim bir tek şey var. Bunları gidip görmek, yaşamak, şahit olmak, e, hayatlarına ortak olmak, kültürlerine ortak olmak, tek istediğim şey buydu. O dengeyi oraya gittiğimde belki kurabilirdim ama şu an için o dengeyi kurduğumda çünkü bir noktada beni geri itecekti. Pakistan çok zorlu bir seyahatti. E, her bakımıyla çok zorluydu. Ama e, inanılmaz hayallerle, inanılmaz bağlarla oradan ayrıldım. Hala telefonda görsel olarak konuştuğum insanlar var. Hala beni davet ediyorlar ve iyi ki o dengemi orada kurmuşum diyorum. İyi ki e, hayallerimin peşinden gitmişim. İyi ki e, ışığın yolundan gitmişim diyorum. Çünkü oraya gittiğim zaman orada bir evim olduğunu biliyorum. Beni misafir edecek olan insanlar olduğunu biliyorum. O yüzden e, bazen oradaki denge, korku e, ya da e, heyecan, e, nasıl olacağını bilmek ya da bilmemek, e, bunların aslında belli noktada hiç önemi olmadan sadece hayallerin peşinden gitmek, sanıyorum bu bana en çok ilham veren anlardan. Pakistan çok e, benim için e, sadece bu festival için gitmiş. E, Uçal Festivali, e, belki şu fotoğraf için dört saatimi harcadım. Belki de daha fazla, hiç bilmiyorum. Sabaha kadar bir fotoğraf peşinde koştum. Oluyor. E, on dört gün kalmama rağmen Pakistan'dan bana çıkan fotoğraf on dört <laughs> maalesef. Yani e, bu tarz şeylerle de karşılaşabiliyoruz. Fotoğrafçı her zaman istediğini alamıyor maalesef. Ve Ve e, güzel Pakistan'ın güzel insanları, Malikiyak, isimlerin hepsini tek tek not ettim. Ama e, Malikiyak'ı hiç unutmak mümkün değil. O, e, o kültürde inanılmaz dik duruşuyla, gülümsemesiyle, o sıcakkanlılığıyla, o vakur duruşuyla bir kraliçe olarak her zaman aklımda kalacak olan kişilerden biri. E, Malikiyak'a da buradan <laughs> sevgiler ve okulları. İnanılmaz keyifli anlarla yaşadım ve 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 bizim Anadolu. Anadolu'nun, Güneydoğu'nun kadınları. Aslında sessiz çığlıkları. sekiz, e, dokuz senedir yapmış olduğum bir proje. Daha geçen hafta oradaydım. E, sadece dek diye tanımladığım bu bayanları çekmek için. Ama Ee, o kadar artık azaldı ki yeni nesil hiçbir şekilde yaptırmadıkları için e, maalesef bu dekleri e, umarım devam eden bir kültür olur. Ama gerçekten kaybolmakta olan e, bir kültür. Ellerinde, ayaklarında, yüzlerinde Güneydoğu kadınının, o köylerde yaşayan kadınların aslında sessiz çığlıkları. Çünkü her şeklin bir anlamı var.
Geyik yan tarafında duran e, bir bereket temsili ya da yüzündeki o çınar işareti doğurganlığın temsili. Burada görmüş olduğunuz konuşamayan, aslında adı olan ama adı olmayan kadınların sessizce e, çığlıkları. Yani çok e, uzun süredir devam eden bir projem ama e, hala her sene mutlaka gidiyorum. Bu işte beni e, fotoğraf hayatımdaki merkezimde tutan şeylerden biri. Bir iş yaşantım, bir de bu yaşantım. Buradaki merkezde ne olduğunu her zaman biliyorum ve beni neyin karşılayacağını da biliyorum. O yüzden çok kıymetli kahramanlarım bunlar benim. Ee, bunlar en son seyahatim sırasında çektiğim dekli kadınlar. Bunların artık yaşları yüz civarında, çoğu yüz yaşlarında. Ama e, her zaman o kadar büyük hikayelerle dolular ki konuşmasalar bile bir bakışları size zaten ne anlatmak istediğini söylüyor. Yani yüzünüze bakması, o ifadeleri e, ve o tebessümü bile belki e, size o hikayede, o işaretlerde neler gizlendiğini belki de tek tek anlatıyor. Bunlar e, benim için hayatımda e, belki de yaşamda e, başka bir konu hakkında bir karar verirken e, kendimi de dengelediğim yerler. Çünkü çok farklı hayatlar, hepsinin denge merkezi farklı, düşünceleri farklı, yaşamları farklı. Ama e, bir tek şey beni bunlarla buluşturdu, o da e, ışık. Hep ışığın yolundan gittim. Sanıyorum bundan sonra da uzun süreler ışığın yolundan gitmeye devam edeceğim. Işık olduğu zaman, ilham aldığım zaman, e, bağ kurduğum zaman ben daha e, çok fazla fotoğraf çekip paylaşacağım. Teşekkür ediyorum.